Evet, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım bilgilendirme noktasına geldik. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Çağla, soyadım Günaç. Ee, ulaşımla ilgili bilgilendirme standında duruyorum, görevliyim.
Nasıl bilgilendiriyorsunuz?
Ee, ben buradaki caddelerden e, geçen hatlarla ilgili bilgilendirme yapıyorum. Ee, insanlar zorluk çektiği için her yere bakıyorum artık. Ee, öğrendim yani bütün hatların nereden geçtiğini. Nasıl bilgilendiriyorum? Ee, buradan geçen hat yok. Buradan hepsi valiliğe giderler. İnsanlar yürümek zorunda kalıyor. Ya Konyaaltı Caddesi'ne yürümek zorunda kalıyor ya da yüzüncü yılı yürütmek zorunda kalıyorum. O yüzden hani çok zorluk çekiyorum ben. Şimdi insanlar bu Güllük Caddesi'nden geçenlere alışmışlar. Hani bütün hatlar genelde Güllük Caddesi ana olarak geçerlerdi. Buradan geçerdi. Ama hepsi valilikten geri döndüğü için e, ben yukarı yönlendiriyorum ve bana küfür ediyorlar. İlk gün çok zorlandım. İlk gün cumartesi sabah ben açtım burayı sabah yedide. Hani insanlar Çağlı'yı kapattılar. E, protesto vardı. Çağlı'dan buraya yürüyenler ya hepsi küfür etti. Çok zor durumda kaldım. Ağladım falan, bayağı kötüydü yani.
Memnun değilim. Bir saattir dolaşıyorum. Dolmuşa nereden bineceğimi bilemiyorum. Hiçbir şekilde memnun değiliz. Tam tersine çevirdiler her şeyi.
Var.
Memnun değiliz. Adeta yani rezillik diyebilirim. Kunduz'da çalışıyorum ben. Ee, Demirgül'e gitmek için üç dolmuş bir tramvay yaptım. Ee, Çağla'da kaldım. En sonunda kardeşimi aradım gel beni götür diye. Yani çok perişan oldum. Oruçlukta yani inan ki rezillik, başka bir şey değil.
Valla bu yeni sistem hiç iyi olmadı arkadaşım Antalya için. Ben yirmi beş senedir Antalya'da yaşayan bir insanım. Hiç böyle bir rezalet görmedim. C H P'ye oy vermiştik, pişmanız. Bunu böylece bilsin, Süleyman Evcilmen de bilsin, hoca denen de bilsin. Ha. Bu nedir kardeşim? Rezaletin daniskası. Ben beş kilometre yol yürüdüm şu dolmuşa binebilmek için. Artı bu dolmuş da benim gideceğim yere götürmüyor. Aktarma diyor, kırk beş dakikayı çoktan geçti. Ben emekli vatandaş olarak ikinci kere bilet parası vermek. Bir internette yazılanları okusunlar bakalım. Antalya'da gece ulaşımı diyor. Gece ulaşımını kime yapıyorlar? Gece vatandaş birden ikiden sonra zaten sokakta değil ki. Yerli vatandaş sokakta değil. E turist de zaten otelinde. Ayrıca parası var, taksiye biner. Sen emekliyi, memuru, öğrenciyi düşünsene arkadaşım. Yarın okullar açılınca ne olacak? Bu öğrenciler nasıl gidecek iki saat aktarmalı? Bütün hatlarımızı kaldırmış. Benim evimden dokuz on iki numaralı dolmuş. iki numaralı halk otobüsü geçiyordu. Bunların hepsi kalkmış. Evimin önünden derken tabii ki tam önünden değildi. yüz metre, iki yüz metre durak olarak. Ona razıydık. Şimdi hiçbiri yok arkadaşım. Ben bu dolmuşa binmek için çok fazla yol yürüdüm ve şoför kardeşlerle de dertleşiyorduk. Onlar da güzergahları bilmiyorlar. Nereden geçtiklerini bilmiyorlar. Bütün vatandaş duraklarda soru soruyor. Şoför kardeşim de bilmiyor.
Yeni bir seçim yapılsın.
Asla oy vermem. Asla belediye olarak C H P'ye belediye olarak asla oy vermem. A K P yapıyorsa hizmet kim veriyorsa ona vereceğim kardeşim. Ve bunu da örgütlüyorum çünkü ben de bir devlet memuru emeklisiyim. Örgütlüyorum bütün apartmanımı, bütün sokağımı, bütün mahallemi ve akrabalarımı. C H P bundan sonra oy kaybetti. Kim çalışıyorsa, kim hizmet veriyorsa ben ona oyumu vereceğim. Şimdi ben ineceğim, tekrar bineceğim, başka yere gideceğim. Emekli olarak ne lüzum var bir yedi yüz bir yedi yüz para veriyorum. Vallahi hiç memnun değilim.
Sözde zamanı kıs- zamandan faydalanmanız için yapmışlar ama siz şu an bayağı bir
Asla, asla zaman kaybettiğim gibi bu sıcakta yürüdüğüme mi yanayım? İkinci kere para vereceğime mi yanayım? Artı yarın Antalya'nın o yağmurlarında sırılsıklam olacağımızı mı düşünelim? İnsinler makam arabalarından, binsinler otobüse dolmuşa, bakalım nasıl oluyormuş.
Ya bilgi verseler niye vermiyorlar? Hiç kimse, hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Ee, e, Dilek Polat.
Sizi tanıyabilir miyiz? Dilek Hanım, memnun musunuz bu sistemden?
Ee, yani şu an için memnun değilim çünkü otobüs e, çalışanlarına bir şey sorduğun zaman cevap vermiyorlar. Onların da bilgisi yok. Belki de cevap vermek istemiyorlar. O yüzden hani biz de karmaşa yaşıyoruz.
Şoförlerin bu konuda bilinçli olmaması. Mesela bir şey sorduğunda ben de bilmiyorum diyor. Sanki olayı kötülercesine. Ama yani onlar biraz daha bilinçli olsa halk bunu biraz daha erken kapacaktır olayı.
Bilmiyorlar.
E, onlar öğrensin önce. Billboardlara mesela sadece reklam yapmak yerine işte hızlı e, ulaşım falan demek yerine nasıl olacağını anlatsınlar. İnsanlar bunu bilirse kullanırsa belki iyi bir yöntemdir. Ama şu an için zor. Kimse bilmiyor çünkü.
Hem de Ramazan ayında.
Biz tramvaya yetişecek kadar mesela oraya kadar geleceğimizi sanıyorduk. Burada indik şu an. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Dün akşam gelmedi saat on iki civarında gece. Yani herkes bekliyordu. Sonuçta bir dolmuş gibi otobüs şey taksiye bindik gittik.
Biz valla otobüsten hiç memnun değiliz. Niye dersen benim beyim engelli, dört beş otobüse binemiyor. Biz gitmeye yürüyerek hiç geç kalıyorum. Aha yemek götüreceğim şirkete, geç kalıyorum. Aha otobüs yok Özdilek'e. Nasıl gidecek? Nasıl olacak bu iş?
Hayır, memnun değiliz. Zaten ben şeker hastasıyım. Ayakta zor duruyorum. Oruçluyum. Üç kere bindim bir postaneye gelesiye kadar. Sıcakta bekle bekle tansiyonum yükseldi. Bu mu hayat? Bu mu sağlık? Bu mu yardım? Vatandaşı bunu mu düşünüyor? Hoca hoca dedik başımıza, tövbe estağfurullah, niye konuşmuyorum artık.
Ben yabancı olmama rağmen çok zorluk çektim. Yani yer, yabancı olmama sormama rağmen kimse yardımcı olmuyor yani. Adama diyorsun ki ben şu yöne gitmek istiyorum, buna binemezsin diyor. Sonra birileri geldi diyor ki ya işte bu yöne bu gider diye bir müdahale etmeye başladı. Son derece karmaşık bir sistem. Dünyanın bir yerinde var mı bilmiyorum ama çok karışık bir sistem yani açıkçası ya.
Zaman tasarrufu da sağlamadı. Ekonomik olarak da bir avantaj sağlamadı. Ha- ha- tam tersine dezavantaj. Tek hatla gidilen, e, daha doğrusu tek arabayla gidilen hatlara şimdi o, o imkanımız kalmadı. Dolayısıyla iki katına çıktı aynı ücret. Nasıl memnun olalım ki? Yani başkan bacağına sıktı.
Bir duraktan bir durağa geziyoruz elimizde.
<laughs> Başkan kendi bacaklarına sıktı. Böyle düşünüyorum.
Hele bu sıcakta durak durak arıyoruz. Yani elimizde haritalarla hangi durağa gideceğimizi bile bilmiyoruz. İki saat aradık geçen gün.
Haritalar haritalar zaten anlaşılmıyor. Ee, belki e, bu e, Antalya'da e, şu yaz mevsiminde e, halkın diyelim ki yüzde ellisi yabancı. Bu caddelerin isimlerini bilmiyor. O haritadan nasıl bulacak, nasıl yapacak? Antalyalı olduğunu düşün. Ee, yaşlıların o haritayı okuması pek mümkün değil. Yani anla- anlaşması da anlaşılması da çok zor haritalar. Yani genelkurmaydan bir uzman haritacı olması lazım. Yani onu anlamak için. Yani böyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ya bu hakikaten rezalet ya. Nedir bu?